Değerli izleyenlerim, Mülk Grup Gayrimenkul, ben Ahmet Şenel. Hepinizi saygıyla selamlıyorum. Kanalıma hoş geldiniz. Videolarımızı bundan sonra bu kanalımızdan paylaşacağız. Sizler de kanalımıza abone olarak süreçle alakalı bilgi sahibi olabilirsiniz. İçeriklerimizi faydalı buluyorsanız beğenebilirsiniz. Sorularınızı, görüşlerinizi, önerilerinizi mutlaka yorumlar kısmına yazmanızı özellikle rica ediyorum.
Ahmet Şenel YouTube nokta com. Abone olun, haberiniz olsun.
Videomuzun bugünkü içeriği Kayaşehir'de, Kayaşehir'imizde inşaat süreci tamamlanıp teslimat duyurusu yapılan üç yüz altı konut projemizin güncel değerlendirme videosudur. Efendim, Toplu Konut İdaresi yapmış olduğu duyuruya göre İstanbul, Başakşehir, Kayabaşı, Kayaşehir'de inşa edilen üç yüz altı konut projesinin teslimat işlemleri nihayet on yedi Eylül'de başlayacak. Bütün daire sakinlerine hayırlı olmasını, evlerini iyi günlerde kullanmalarını temenni ediyorum. Süreçle alakalı teslimat işlemleri, banka işlemleri, kamu kurumlarıyla alakalı işlemler, yüklenici firma işlemleri gibi bütün alanlarda yapılması gerekenleri sizlere tek tek liste halinde sıralayacağım. Birinci hususumuz, sözleşmeleriniz hangi bankada yapılacak? Sözleşmeleriniz Başakşehir'de bulunan Kayaşehir'deki Halk Bankası şubesinde yapılacak. Süreç ne zaman başlayacak? Sürecimiz on yedi Eylül'de başlayacak, sekiz Ekim'de tamamlanacak. İlk olarak G B bir blok, ikinci G B iki gibi iki üç diye planlama yapılmıştır. Bununla alakalı sözleşmeleriniz yapılacağı Halk Bankası'nda hem site yönetimine hem de TOKİ'ye ödenmesi gereken tutarlar vardır. Buna göre iki artı bir daireleriniz dört kalemde ödeme yapacak. bir. K D V tutarınız. K D V tutarınız toplam borcunuzun yüzde onu kadar bir ödeme yapılacaktır. Bu K D V tutarınız taksitlere bölünecektir. Her yıl taksitleriniz yılda iki defa arttığı gibi K D V tutarınız da yılda iki defa artacaktır. İkinci ödememiz avans bedeli. Avans bedeli site yönetimine ödenmektedir. Bunun amacı yönetim yeni oluşturulduğu için kat maliklerinden alınan bedellerle bu yönetim oluşturmaktadır. Yönetimin kasası oluşturuluyor. Bu avans bedeli ortalama <clears throat> iki artı bir daireler için dokuz bin T L civarındadır. Bunun ilk taksitini teslimat esnasında, ikinci taksitini de Ekim ayının otuzuna kadar vereceğinizi tahmin etmekteyim. Üçüncü kalemimiz konut sigortası. Burası Toplu Konut İdaresi'nin gayrimenkulüdür. Dolayısıyla idare size tapuyu vereceği süreye kadar bu dairelerin sigortalanmasını talep etmek, talep etmektedir. Buna göre sizler de bu dairenin konut sigortasını ortalama beş bin T L olarak ödeyeceksiniz.
Dördüncü kalemimiz D A S K sigortası. D A S K sigortası ortalama bin beş yüz T L civarındadır. Yine D A S K sigortası malumunuz her yıl otomatik olarak zorunlu halde yapılmaktadır. üç artı bir dairelerimizin K D V tutarları yüzde on civarında yine toplam borcunuzda bölünecektir. Avans bedelleri ortalama on bin civarında iki taksit halinde ödeyeceksiniz. Dilerseniz bunu bir taksit halinde de tek seferde ödeyebilirsiniz. Konut sigortası ortalama yedi bin T L civarındadır. Yine bu da zorunlu olarak her yıl yapılmaktadır. D A S K sigortası üç artı bir dairesinin ortalama bin beş yüz T L civarında bir D A S K sigortası vardır. Yine bunu da zorunlu olarak ödeyeceksiniz. Teslimatlar Başakşehir'de bulunan Kayaşehir Halk Bankası Şubesi'nde yapılacaktır. Şubeye gelmek isteyen, çeşitli sebeplerden dolayı gelemeyen veya şantiye alanına gelmek, iste-, gelmek isteyip de gelemeyen bütün daire sakinlerimizi merkezi lokasyonlarda, metro istasyonu, hastane durağı, otobüs gibi merkezi lokasyonlarda firmamızın çalışma personelleri ücretsiz servisler halinde dileyen daire sahiplerimize bu hizmeti sağlayacağız. Halk Bankası'na gelirken üzerinizde kimliğinizi, sözleşmenizi, eğer gayrimenkulünüzü vekalet alacaksanız vekaletinizi getirmenizi önemsiyorum. <clears throat> Her gün bir blok teslim edilmektedir. Dolayısıyla gününüzün öncesinde dairenizi almaya gelirseniz yönetim veya banka size bu konuda destek vermezler. Mutlaka herkes gününde gelmesi lazım. Gününden önce gelirseniz dairenizi alamazsınız. Ancak gününüzden sonra herhangi bir günde gelip dairenizi alabilirsiniz. Genelde bu konuda inisiyatif kullanıyorlar. Bankadaki ödeme işlemleriniz tamamlandıktan sonra şantiye alanına varıp burada site yönetimimize kaydınızı oluşturacaksınız. Site yönetiminizde kaydınızı oluşturduktan hemen akabinde firmanın çalışan personelleri sizlere dairenizi gezdirecektir. Dairenizdeki yapılması gereken ufak tefek onarımlar, tadilatlar varsa bunları not alacaksınız. Daire sakinlerimize dairelerini teslim alırken not almaları için bir bilgi formu oluşturduk. Halk Bankası'nda veya teslimat ofisinde herhangi bir şekilde sizlerle muhatap olan Mülk Grup Gayrimenkul danışman arkadaşlarımızla veya benimle muhatap olduğu zaman sizlere bir çanta takdim edeceğiz. Bu çantalarımızı almanızı önemsiyorum, öneriyorum çünkü içlerinde bilgi formları var. Bu formlara göre dairenizi teslim alırken nelere dikkat edeceğinizi yönlendiriyoruz zaten. O forma göre teslim alırsanız daha iyi olur. Ayrıca bu dairenizin bir yıl garantisi bulunmaktadır. Dolayısıyla siz kullanırken kullanıcıdan kaynaklanmayan hata ve eksiklerin giderilmesi firma tarafından taahhüt edilmiştir. Buna göre dikkatli olursunuz.
Anahtarınızı aldıktan sonra dairenizin tasarruf noktasında herhangi bir karar varsa, kira vermeyi planlıyorsanız veya satmayı planlıyorsanız veya oturmayı planlıyorsanız, başka bir talebiniz, başka bir tercihiniz bizden bu noktada varsa bizler üç hususta da firması üç hususta da daire sahiplerimize bu anlamda hizmet etmekteyiz. Birincisi, gayrimenkulünü kira vermek isteyen daire sahiplerimize yıllardır bu bölgede son projelerde yirmi beşinci bölgede, yirmi altıncı bölgede mevcutta süreci devam eden dört yüz doksan altı konut projesinde firmamız son dönemlerde ciddi bir referans olmaktadır. Bu kapsamda bu hak sahiplerinin ortalama yüzde sekseni firmamızı tercih ettiler. Firmamız burada bizleri tercih eden daire sakinlerimize kaliteli, güvenilir, konforlu gayrimenkul hizmeti sunmuştur. Buna göre son dönemlerde kiracı adaylarımızın profiline, kamu kurum çalışanlarına, referans olmasına gibi özel kriterlere tabi tutmuş olduğumuz kiracı adaylarımıza bu kira hizmetini sağlamaktayız. Hukukçu danışman arkadaşlarımızın, avukatlarımızın hazırlamış olduğu sözleşme şartlarına uygun kiracı adaylarımıza bu hizmeti sağlamaktayız. Yine kiracı adaylarımızdan altını çiziyorum, uygulanabilir tahliye taahhütnamesi almaktayız. Yine burada kiracı adaylarımızın referans olmasına, bölgedeki kamu veya kurum, kurumlarda çalışmasına önemsiyoruz. Dairelerinizin oturum izni ile alakalı süreçler, daireler teslim olduktan muhtemelen kırk beş altmış gün sonra, yani bir buçuk iki ay sonra teslim olmasını tahmin etmekteyiz. Bu süreye kadar da zaten dairelerinizin diğer eksikleri giderilmiş olacaktır. Abonelik işlemleriyle alakalı bu dairelerimizin elektrik, su, doğalgaz gibi abonelik işlemlerinizi kamu kurumlarına gitmeden e-devlet yoluyla kolaylıkla abone olabilirsiniz. Abonelik tesisat numaraları yönetim tarafından sizlere verecektir. Yine bizler bunu WhatsApp gruplarımızda paylaşacağız. Bizlere ekranımızdaki numaradan ulaşarak WhatsApp gruplarımıza dahil olarak süreçle alakalı bilgi sahibi olabilirsiniz. Aboneliklerinizi de kurumlara gitmeden çok kolay olarak internet yoluyla yapabilirsiniz. Bölgeye çeşitli sebeplerden dolayı gelen bütün daire sakinlerimizi Kayaşehir'de yirmi beşinci bölgede bulunan Mülk Grup Gayrimenkul Ofisimizde ağırlamaktan, misafir etmekten memnuniyet duyarız. Gerek banka süreci, gerek teslimat süreci, gerek şantiye süreci gibi bütün detayları, kira hizmetleri, satış hizmetleri, evimizde oturacaksınız, eksiklerin yapılması gibi bizlerden talep etmiş olduğunuz bütün hizmetleri ekrandaki numaramdan beni arayarak veya WhatsApp'tan bize yazarak veya yorumlar kısmından bize ulaşarak bu hizmetleri bizden alabilirsiniz. Evlerinizin hepinize hayırlı olmasını, İyi günlerde kullanmanızı temenni ediyorum. Hepinizi tebrik ediyorum. Çünkü yirmi sekiz bin üç yüz kırk konut içerisinde üç yüz altı konuda girdiniz. Hepinize elleriniz hayırlı olsun. Saygılarımla hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.
Ahmet Şenel YouTube nokta com. Abone olun, haberiniz olsun.